Ziman eme hebun ameye. Ziman eme peşero Ziman eme em her tim be parizim. Yaram çavre bedewe günde yar meleke Beşna yari sorguli, deştu zozan khemili, agri dilim vemri, devere bamin. Beşna yari sorguli, deştu zozan khemili, agri dilim vemri, devere bamin. Yaramına çelenge, cavreşa sinksedefe, yar meleke. Bejna Ayarı sorguli deş zozan khamili Agri dilim vemri Devere bamin Gelek Teşekkür ediyorum